Ya kıyafetimi kal.
Merhaba arkadaşlar. Oyundayız kanalına hoş geldiniz.
Deniz.
Bugün Oyundayız Çocuklar kanalımıza hoş geldiniz.
Evet. Ne?
Bugün Ceyda ile birlikte ScaryTeacher oyunu oynayacağız.
T.
Adı ne Ceyda bu oyun?
Cicaz. Kızgın öğretmen.
This will always be my favorite show.
Kızgın Öğretmen oyununu oynuyoruz Ceyda ile.
Baba televizyonu kıracağım ben.
Ceyda başladı şu anda oyuna.
Yok.
Evet öğretmen.
Baba bak.
Televizyon kırma görevini yapacak şimdi Ceyda.
Baba. Bu, buradan buradan camdan da gidebiliyorsun televizyona.
Hı hı. Ha, evet kırma aletini aldın Ceyda.
Kaç kaç.
Gördün mü seni?
Hayır görmedi.
Çok heyecanlı Ceyda.
Sısı sısı. Baba sus. Pıl pıl sus kalsın. Kapıyı da kapatayım. Gör görmez.
Görmesin.
Uy aç, açık mı bıraktım ben? Olsun yine.
No!
Aa, kırdın mı?
What happened to my T V?
Evet.
My favorite show was about to
Oo, o zaman görev tamamlandı.
Hı?
start.
Birinci görev tamam Ceyda.
Biz kazandık.
Para verdi mi? elli para verdi.
Evet, elli para verdi.
Şimdi yeni bölüme geçiyoruz. Bu bölümde ne yapacakmışız?
Bak.
Hmm.
Ne yapacakmışız?
Şimdi bakalım from. Devam ediyoruz.
Bu, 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 e,
Tabloya bakıyor.
What should I wear to the masquerade party?
bu elbiseyi keseceğiz.
Of course,
Elbisesini mi keseceğiz?
Evet.
<laughs> I can look good in
Ha, o zaman bize makas lazım bir tane.
Evet.
everything.
Ama bu buradan makas alalım mı?
Makas. Al makas. Tamam. Kapattık.
Elimiz nerede?
Yo, alamamışız. Bir daha yap bakayım. Nereden alıyordun makası? Bir daha al.
Burada.
Tamam, aldım.
Aldık.
Kapat. Heh, makas elimizde arkadaşlar. Makası aldık. Şimdi öğretmenin, <clears throat> çılgın öğretmenin elbisesini keseceğiz.
I'm definitely the best chef in the world.
En beğendiği elbiselerden bir tanesi
<laughs>
Evet.
çılgın öğretmenin.
Baba. Baba. Dur. Anahtar lazım. Anahtar.
Önce anahtarı mı alacağız?
Evet. Burada dur. Dursun mu?
Halının altında mı anahtar?
Evet. Saklamış.
Heh, şimdi.
Heh.
Bak, Ceyda iyice öğrenmişsin sen oyunu.
Evet.
Hop, kapıyı açtık, anahtarı bulduk. Halının altına koymuş.
Aa, biz bize tuzak kurmuş alayım.
Tuzak kurmuş. Tuzağı aldık buradan. Nereye kursak acaba bu tuzağı? Attın mı?
Ay. Nerede?
Attın galiba. Ha tamam.
Aa, buraya atmışız.
Neyse hadi orada dursun.
Tamam.
Dur bakalım.
Baba ne yapsak?
Hı? Aa, bu evet.
Makas, burada da makas varmış. Onu da alabiliyoruz. Ama biz parayla satın aldık zaten.
Evet ya.
Tamam. Şimdi yukarı çıkalım. Elbise yukarıdadır bence.
Baba.
Heh.
Bu, bu, burada bir yerde bulacağım. Sıkıntı çünkü yukarıda. Ama yukarıdaydı o zaten ya. Of.
<laughs> Ne yapacağız?
Ne yapacağım?
Buralarda bir yerde midir?
Hayır. Baba koysana. Görünmüyor mu?
Görünmüyor tam.
Baba. Burada mı sence? Ha? Oh, e eyvah. Mutfakta.
Mutfakta mı?
Evet.
Şimdi elbisesi onun yukarıdadır. Yukarı çık o zaman.
Ama ne?
Merdivenlerden. Dümdüz koş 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 merdivenleri koş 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 koş.
Baba o, o başka bir yerde zaten şimdi.
Çabuk gel.
Baba baş baş evet.
Kitap okuyor bir yerde. Sessiz ol. Bizi görebilir.
Aa, ki kıyafeti burada işte.
Gir bakalım içeri. Burada mı acaba?
Ay kapıyı da kapatayım, yok yok o o kitap okuyor.
Heh, buldun Ceyda elbiseyi.
E su, susu keseceğiz.
Yaklaş bakalım.
Hı.
Bir yerlerine bas. Bu elbise değil mi? Heh, dur dur. Kırmızı olduydu. Heh, bas. Şimdi bas.
Aa.
Aa, kapıyı kapatmak içinmiş. Öbür dolabın kapısını aç bakayım.
Ay.
Bu o elbise değil mi Ceyda yoksa?
Elbise.
Ama makas elimizde değil galiba. Makası al bakayım.
Kas.
Heh, şimdi. Bas.
Bastım.
<laughs> Kestim.
<laughs>
Havuz var dışarıda da. Kaçıyoruz mu şimdi? Görev tamam mı?
Evet kaçıyor.
Ah, ayaklarımız acıdı.
Ay. Evet.
Koş. Çıkış kapısı nerede?
Koş. Git gidiyor.
Elbiseye gidiyordur belki de Ceyda.
Ey.
Elbisenin o halde olduğunu görünce bağırır bu.
Evet bağlı bence ya da ağla.
Diye ağlar. <laughs>
Yok yok burası değilmiş bak ya. Aa, gidiyor gerçekten.
Gerçekten gidiyor gidiyor.
Neyse burada beklerim.
Nerede bekleyeceğim?
Burada.
Bak gidiyor, elbiseye mi gidiyor?
Evet.
<gasps> Gördü.
Evet gördüm.
Ağlıyor.
Geliyor.
Çak çak kazandın. elli para daha geldi Ceyda.
Kazandım. Ha, elli.
Devam et diyeceksin. Öbür kişi mi? Next diyeceksin.
Ha. Ne mi isteyecektim?
Hmm. Tıkla.
Hayır.
Kızı mı alacaksın?
Evet. Kız olsun.
Kız öğrenci bu.
Evet kız öğrenci. Baba asıl sendesin.
Sıra bende mi? Ama sen hiç yenilmedin.
Evet.
Sen oyna oyna yenilmedin.
Ha?
Yakalanırsan sıra bana geçsin.
Ne?
Ben mi oynayayım? Tamam hadi ben oynayayım.
Evet. Sı sırada bende.
Ben, ben, ben. Tamam tamam.
Sendesin.
Sıra bende olsun. Şimdi hangisine basayım?
Bu, bu, bunu bas çünkü, çünkü bu in, internetimiz açık mı?
Hayır, interneti açmıyoruz.
Dur. Evet.
Hı.
Şuna, evet şu. Ne yapacağım? Evet yine, yine. Baba.
Hı.
Um, onu ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağız?
Koltuğa koyacağım, acıyacak.
Koltuğa koyacağım, acıyacak.
Evet.
Ha, tamam anladım. Bak bak bak, kahvesini almış gidiyor böyle salına salına.
Evet. Aa, ne olmuş?
Ne olmuş?
Bak ne olmuş yatağa?
Yatak darma duman.
Evet.
Çok pasaklı bir öğretmen galiba bu.
Baba beni sardın ya.
İşte kapıya gidiyoruz Ceyda.
Evet, açtık. Kilitlememiş baba. Baba zil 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 çal kaç.
Hı?
Zil çal kaç.
Zil mi çalıyor?
Evet. Burada zil. Çal kaç. Kaç. Kaç.
Buradan
Hayır o, o oradan buna.
görüyor musun?
Evet.
Geliyor mu şimdi zile?
Evet. Hop hop hopla.
Nereye kaçacağım?
Hopla oradan. Hop. Tamam.
Görmez değil mi?
Evet gördüm.
Şuradan bakabilir miyim azıcık? Geliyor. Aa, ne yapıyor bu ya?
Dans ediyor.
Zile bastık, dans etmeye başladı Ceyda.
Dans ediyor.
Allah Allah. Niye bu? Bu ne? Uçuyor.
Ay baba o, o, o reklam. Basma.
Sevmeyiz reklamlar. Geliyor mu?
Geliyor baba. Git geliyor.
Yok yok, göremedim ya.
Gelecek gelecek bak iniyor.
Kalkmış oradan o.
Ne?
Dans etti. Biz bence girelim içeri. Yine de, yine tuzağa. Hii, yukarıda gördün mü?
Fazla evet görecek.
Tuzağı yine kurmuş bak buraya. Aldı mı aldı. Hii, aa, kaç, kaç.
Görecek.
Niye atamıyorum ben bunu?
Al baba bun, bundan atıyorsun evet. Baba orada.
Ne oldu? Yakalandı tuzağa, gördün mü ayağına?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ya Ceyda, şimdi ne yapacağız? Onun oturduğu yere çivi mi koyacağız biz?
Evet çivi yok ama.
Giremiyorum bak yine üstüne. Evde bir oturduğu yerde durmuyor. Hep dolaşıyor ya.
Baba git.
Görür mü?
Ev, eve git görmez. Ama ama yavaş yavaş.
Bu ne? Çivi.
Al, al onu.
Ne yapacağım ben bunu?
Bilmiyorum. Aa bak örtü almışız.
Örtüyü aldık da nereye koyacağız bu örtüyü?
At, at onu.
Bunu bir şey yapacağız galiba Ceyda.
Evet.
Bilmiyorum ama.
Ne yapacağız biz? Ama ama çivi yok. A- acıtacağız onu. Çivi olması.
Çivi yok değil mi? Bir yerden çivi bulmamız lazım. Ama burada o kahvesini içti.
Mutfakta. Bakalım. Kapsın okun.
Kahvenin üstüne atıyor. Mutfağa mı bakayım?
Evet, mutfakta mı bak bakalım. Çivi. Baba.
Buraya da tuzak kurmuş ya bu.
Hı.
Bizi yakalamaya çalışıyor bence ha.
Baba bence de bizi burada da görer.
Burada da görebilir bizi.
Evet. Baksana çünkü.
Şunu alalım, oraya gidip tuzak kuralım.
Hı hı. Dur şimdi alalım, tuzak kuralım. Nereden çık?
Gelecek buraya kahvesini içmeye.
Evet.
O zaman yakalanacak.
Evet.
Koydum buraya.
Evet.
Acaba yukarıda mı? Aşağıda olabilir çivi bence.
Aa, o orada mutfakta. Mutfakta.
O da mutfakta? Kapatalım. Oyun salonu burası galiba.
Evet, oyun salonu.
Hmm, dolaşıyor bizim peşimizde ha. Başka ne var? Oyun oynayabiliyor muyuz burada?
Hayır, oynayamıyor. Sa sadece aa iç, içecek var.
Tam nereye çıkabiliyor? Alalım mı?
Al. Enerjimiz bitmesin.
Evet.
İçtik.
Şimdi çiviyi bulmaya devam. Çivi nerede? Aha buldum. Bu ne?
Çivi herhalde o. Ama ama küçük çivi olması lazım bunun gibi, reklam gibi.
Aldım. Şunu. Ne işe yarayacak bilmiyorum Ceyda bunu. Bu dolaplar açılıyor mu?
Herhalde çivi. Açın. Açılıyor.
Tamam.
Baba televizyonu da açabiliyor.
Televizyonu bozduk ya, o görev tamamlandı değil mi Ceyda?
Ama ama on, onu düzeltti biliyor musun?
Ne yap?
Yaptı.
Düzeltti mi?
Evet yaptı.
Bir daha mı bozsak acaba?
Bozalım bence.
Ceyda bu kapı nereye gidiyor? Bu kapı nereye gidiyor? İki tane daha kapı var.
Bulbul suyu pasta.
Burada. Şimdi dolaba girdik Ceyda. Oo, ne öğretmen acaba? Buranın bahçesi de çok büyükmüş ha. Zengin bir öğretmen galiba bu.
Sevgili öğretmen.
Hmm.
Baba spor yapıyor dışarıda biliyor musun?
Ya bak biz bu...
İçeri girmedik hiç.
Hı hı. Burası bu Bodrum.
Baba bu burada beni yakalamıştı biliyor musun?
Aa.
Al bak al, al şunu televizyonu kıralım. Bir şey yok.
Bir daha mı kıralım?
Evet. Bak al. Evet onu al onu. Hadi. Evet. Baba.
Bence battaniyeyi alacağız. Onunla ilgili bir görev var Ceyda.
Evet. On, onun çivi yapacağız Galiba. O, olabilir mi?
Olabilir.
Baba.
Ah, yakalandım Ceyda.
I will hang you by your tail, you rat!
Hemen karşıma çıktı.
Evet.
Bir daha oyna diyor.
Baba çekiyor mu?
He, bak bunu alacakmışız Ceyda. Doğru şeyi almışız biz.
Evet.
yüz para istiyor bunu.
Yüz para mı istiyor buna?
Hı hı.
Hmm. O, alsaydık o zaman.
I like tea so much.
Oymuş. O zaman gideceğiz, o oyun yerinden alacağız onu.
Evet.
Başlıyorum.
Başla.
Güzelce otur yanına. Şimdi istersen sen oyna, ben yakalandım. Oynayacak mısın?
Evet, oynayacağım ben.
Şunu alayım buraya koyayım.
Baba, baba ya da ya da bir daha oynasan.
Bir daha mı oynayalım?
Evet.
Tamam. Öğrendiğim gibi bak bu sefer bunu aldım.
Evet. Alalım.
Tamam mı?
Tamam, aldım.
Pastasını mı alacağız?
Ne?
Ne yapalım? Sonra bunu açtım. Nerede o şey?
Ee, neredeydi biliyor musun? Söyleyeyim.
Nerede
Nerede, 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 nerede? Makasla kesiyoruz onu.
Öyle mi?
Evet.
Bunu aldım ben.
Evet. Abi bir tane daha varmış ama. Neyse bunu, bunu, bunu.
Battaniye nereye gitti bunun alınca?
Ah.
Bunu atalım. Ondan sonra bunu alalım.
Evet.
Bununla da buna basalım bakalım ne olacak.
Olacak. E oldu.
Hiç olmadı.
Hiç, hiç olmuyor bir şey.
<laughs> Bakalım bakalım.
Baba.
Tamam. Ay.
Allah Ekber.
Nerede? Nerede?
Allah Ekber.
Aa!
I will get you now, rats, and skin you alive!
<laughs> Ceyda. Ya çok korkunç, hemen geliyor ya. Al bakalım sen nasıl oynayacağız?
Koş, koşa koşa geliyor.
Koşa koşa geliyor bizi görünce ya. Allah Allah. Nasıl geçeceğiz biz bu bölümü?
Ya.
Yamuk oturdu. <laughs>
Yamuk oldu çünkü.
I like tea so
Bak yine başladı.
Somaç dedi.
much.
Ya bunun acaba şeyini mi karıştıracağız? Kahvesini mi karıştıracağız onunla?
E, bilmiyorum. Saç var gibi ağzımda ama.
Hadi bakalım.
Saç gelmiyor ağzımdan. Bak kapıyı kilitlemiş geldi.
Kapıyı kilitlemiş. O zaman halının altındadır anahtar.
Evet. Burada. Ha, burada değilmiş. Yes.
Aa.
Ne ne diyor?
Aç kapıyı diyor.
Aç.
Tamam, açıldı.
Tuzak kurmuş.
Hep tuzak kuruyor her yere. Ayı kapanı bu Ceyda. Ayağımızı atacağız.
Neye koyalım?
Merdivenin başına koy.
Hayır hayır. Heh, buraya koy. Oradan inecek birazdan yakalarsın. Tamam, çok güzel yere bıraktım.
Ama ama böyle olmaz ki.
Nasıl olmaz? Bırak bakayım bir daha.
Hah tamam. Bak iyi olmuş mu?
Tamam mı? Olmuş.
Hmm. Şimdi ne yapsak? O burada ne var? Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Ne yakaladı Ceyda bu? Nasıl korktu?
Bizi yakaladı ya.
Dur bakalım şimdi.
Baba.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve destek olmayı unutmayın.
Evet.
Oyundayız Çocuklar kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler.
Ver.